Merhabalar, ben Doktor Şehnaz Şişmanoğlu Şimşek, Kadir Has Üniversitesi'nde Ortak Dersler bölümünde Türkçe Eleştirel Okuma ve Yazma dersleri veriyorum. Bu derslerimiz aslında iki döneme yayılan dersler. İlk dönemde daha çok argümana dayalı yazılar, metinler üzerinden gidiyoruz. Görsel malzemeleri de yazma süzgecinden geçiriyoruz. Derslerde öğrencilerin onayladığı ve not aldığı dersler şeklinde değil ama son derece interaktif, öğrencilerin katılımıyla giden, onların tartışmalarıyla, sorularıyla şekillenen dersler veriyoruz. Bu amaca yönelik olarak öğrencilerimiz sunumlar yapıyorlar, münazara düzenliyorlar. Güncel Türkiye'nin meseleleri hakkında konuşuyoruz. Bu meseleleri kendi amaçlarımıza yönelik entegre ediyoruz. İkinci dönem ise daha çok roman ve öykü üzerinden, kurmaca üzerinden giden bir ders. Ve yakın okumaya tabi tutuyoruz. Oradaki meseleleri yine gündelik hayatla bağlantı kurarak tartışıyoruz. Dolayısıyla Kadir Has Üniversitesi'ne geldiğinizde klasik test usulü ya da yazılı sınavlardan geçeceğiniz değil ama daha çok öğrencilerin tartışmalarıyla şekillenen ve onların eleştirel okuma ve yazma ve konuşma becerilerini geliştirmeye amaçlayan farklı değerlendirmelerden geçen bir dersi görmüş ve tatmış olacaksınız.